Gidebilirsin şu an. Evet arkadaşlar, Sıraç yeni motosikletine bindi. Motosikletini sürüyor. Dön şimdi Sıraç. Çok hızlı gidiyor motor Sıraç. Gaza bas. Yap. Ona ön kaldırıyor. Az bir daha yap.
Ben kaldırınca düşüyor.
Tamam, düşme.
Çok kaldırınca düşüyor ama.
Çok kaldırma o zaman. Evet arkadaşlar. Oo, harika bir ön kaldırma yaptı Sıraç. Tekrar yap.
Bir elimle de yapayım. Çok büyük.
Oo, mükemmel. Hadi tekrar bin. Tekrar biner misin?
Ha?
Tekrar biner misin? Bak karşıdan doğru gel bana.
Ha?
Oradan bana doğru yürü. Motorla gel. Evet. Bin şimdi motora. Ön kaldırmadan gel.
Ama çok güzel.
Gel gel, çok hızlı geliyor zaten o. <laughs>
Ah.
Ay düştü. Tekeri kaydı, yağmurlu hava. Tamam, teşekkür ederim. El salla şimdi kameramıza. Görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de.
Kamera almayı unutmayın.
Kanalımıza, YouTube kanalımıza söyle.
Unutmayın.
YouTube kanalımıza abone olun. Söyle. YouTube
Olmuyor. Olmuyor.
böyle diyeceksin. YouTube kanalımıza abone olun. Söyle.
YouTube kanalıma haber olun.
Abone olun.
Abone olun.
Lütfen.
Lütfen.
Evet.